Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, şimdi şurada kocaman bir göz çıkmış. Yani bu aralar gerçekten de bayağı bir nazara geliyorsun yani. Şimdi böyle konuşmalarınla, işte halinle, tavrınla biraz insanlara etkiliyor olabilirsin. Bundan dolayı da en çok yanında gezdirdiğin kim varsa ona dikkat et. O seni biraz kıskanıp da böyle sana göz değdiriyor olabilir. Şöyle düşünüyordur. Yani hani kötü bir şey düşünmesine gerek yok. Düşünüyordur ki ya ne güzel, bakar mısın, ne güzel insanlarla sohbet ediyor falan. Bu bile nazar değdirir. Hani bazen kendimiz bile değdiririz ya. Mesela bir balığın var. Ay ne kadar güzel oldu bu da dersin. Ertesi gün çat gider, onun gibi. Şurada tertemiz bir aydınlık, güzel bir aydınlık var. Yani güzel bir ay doğuyor hanene. Burada bir kere yavru bir kuş çıkmış sanki. Şimdi böyle yeni bir oluşumun içerisindesin zannedersen. Etrafında evet biraz laflar, sözler var. Yani bir tarafta hani böyle bu laf söz olayı da böyle şey gibi inişli çıkışlı yani. Bir zaman çok azalıyor, bir zaman tamamen duruyor, bir zaman birden şiddetleniyor senin hayatında. Hemen şurada güzel temiz bir yol çıkmış. İki kişi. Şimdi bak burada iki kişi birleşmiş, bir yola karar vermişler. Hatta giderken arkalarına birilerini daha takıyorlar. Yani iki kişi bir yol, belki bu bir tur, hani böyle şey oluyor ya, hani bayanlar bazı turlara katılıp da bir yerlere falan gidiyorlar ya, onun gibi bir şey olabilir. İlk önce iki kişi karar vereceksiniz. Bak şurada konuşuyorsunuz. Sonra iki kişi burada katılacak aranıza, iki kişi burada katılacak. Çok güzel, eğlenceli bir yolculuk olacak sizin için. Şimdi böyle kimisi için de burada bir koltuk çıkmış görüyorsan ve oturuyor o koltukta. O koltuğa oturmuş. Demek ki iş konularıyla alakalı başarılı ve güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Hani eğer iş arıyorsan ve bulamıyorsan önümüzdeki günlerde daha şanslı olacaksın. Mesela devlet kapısına girmekle, devlet işine girmekle alakalı bazı durumların varsa bunlarda çok şanslısın. Önümüzdeki günlerde gerçekten olabilir. Bak tertemiz aydınlık. Şurada bir anahtar çıkmış. Hemen yakın zamanda bir şey sahibi. Bence bir araba ya da ev olabilir. Yani anahtar nedir? Küçük eşyanın anahtarı olacak hali yok değil mi? <laughs> Yani böyle dolap anahtarı, televizyon anahtarı gibi. Anahtar ne de olur? Arabada, evde olur. Araba ya da ev gibi. Hemen böyle iş olayın olacak. Bir müddet sonrasında da hemen böyle yakın bir zaman sonrasında da bir araba ya da evle ilgili bir gelişmeler olacak. Bak tertemiz aydınlık bir yola giriyorsun inşallah. Bak kelebek, çok güzel bir değişimin dönüşümün içerisindesin. Hani bu değişim dönüşüm senin için olumsuz değil, çok olumlu olacak. Bak aydınlatıyor. Hani böyle kelebeğin ömrü kısadır ama iyilik ve güzellik yaymak için hani biz öyle düşünürüz ya, çünkü çok güzeldir, böyle renklidir. Sanki böyle neşe verir, güzellik verir, uçarıdır, sürekli uçar, hani eğlenceli gibi.
Evet, hayatına güzel, eğlenceli zamanların girdiği çok güzel vakitlerdesin. Hep birileriyle ikili ikili konuşmalar yapıyorsun sanki böyle yol ağzında. Burada aslında sen şimdi görüyor musun bilmiyorum ama burada çok güzel beyaz bir at, iki tane hatta bir yavru bir büyük at çıkmış. Beyaz böyle upuzun yeleleri var. İki tane muradım var, İnşallah ikisi de olacak gibi görünüyor. Şimdi bir dönem var ya, şöyle demişsin ya, neye atsam elimde kuruyor. Sanki neye atsam elimde kuruyor diye düşünmüşsün ama yok, bu dönem değişim dönüşüm içerisindesin. Güzel bir döneme giriyorsun. Minik sinsi minik bir yılanım var. Burada senin bir kısmetin var. Ona doğru gidiyor ama bak arada engel var. O kısmeti alamayacak, korkma. Bu senin kısmetin. Ve olacak işini kimseye söyleme ki olsun. Burada minik korkmuş bir küçük köpek çıkmış ya. Hani bir dostun var böyle, çok seni seviyor ama senin için biraz korkmuş gibi görünüyor. Hani birilerinden bir şeyler duymuştur, biraz ürkmüştür. Burada çok güzel beyaz bir at çıkmış. Evet, birçok konuda muradına demek ki ereceksin. Biraz sıkıntılı durumlar var ama geçici durumlar. Bak mesela burada bir tane bir köpek çıkmış ama gözlük takıyor. Hani böyle gözlük kullanan bir dostun varsa birazcık dedikoduların önüne kendini atmış gibi görünüyor. Hani seni korumak adına olabilir. Bazı böyle çakallarla, kurtlarla sanki senin adına savaşıyor gibi. Eğer böyle sadık dostun varsa gerçekten çok şanslısın. Burada bir musluk çıkmış. Yakında böyle para muslukların açılıyor sonuna kadar. Şuradaki laleyi gördün mü? Bak. Sevgi, büyük sevgi, güzellik. Bak şurada bir ay yıldız var. Ve bir çatının altında. Demek ki devletle alakalı, devlet kapısına girmekle alakalı bir işin olacak. Bak burada bir bot çıkmış. Bir asker botu gibi, ayakkabı gibi. Şimdi önümüzdeki günlerde birisiyle tanışabilirsin. Bence bu eğer sen resmi bir kuruma iş için girmeyeceksen resmi bir kurumda çalışan biriyle evleneceksin. Sanki asker gibi, polis gibi. Bak görüyor musun? Asker botu, polis botu gibi bir bot çıkmış. Evet. Bir şeyleri tamir etmeye çalışır gibisin. Hani bir dönem birileriyle gerilimler yaşamış olabilirsin. Belki bunlar senin ailen olabilir. Hani aranızda gerilimler olmuştur. Biraz birbirinize kötü konuşmalar falan yapmışsınızdır. Şu an bir toparlama zamanına girmişsin artık. Yani bir toparlamak istiyorsun. Hani birbirlerinizden belki karşılıklı özürler dileyip tekrar kaldığınız yerden güzel bir şekilde devam edebilirsiniz. Ay vallahi dilim damağım kurudu.
Bu hızlı konuşmayı da bir türlü yenemedim. Görüyor musun? Bak burada bir horoz var. Büyük ve ses getirecek haberler gelecek seninle ilgili. Yani böyle herkesi şok edecek haberler. Böyle Şerife gibi bir isim yazıyor bak, Şerife. Evet, Şerife gibi. Şerife isimli arkadaşıma bir telefon geliyor 3 vakte kadar. 3 gün 3 ay, en geç 3 aya kadar bir haber geliyor. Ve bu duyduğu haber neyse, şimdi bir haber bekliyor. Bu haberi inşallah olumlu bir şekilde gelecek ona. Bir evle ilgili bir haber de bekliyor olabilir. Ev konusuyla ilgili de bekliyorsa o da olumlu. Oo, yollarına bak. Bir sürü bir sürü yollara gideceksin. Tatiller, gezmeler, eğlenceler, böyle düğünler, dernekler, kalabalıklar. O kadar kalabalıklar içinde olacaksın ki hani o kalabalıklarda duyduklarına şok olacaksın. Beklemediğin insanlardan beklemediğin şeyler göreceksin. Hani böyle çok sevdiğin, o kalabalıkta çok sevdiğin insanların böyle birazcık sana arkasını dönmüş olduklarını ama sevmediğin, belki de hoşlanmadığın insanların seni böyle çok misafirperver karşılayacaklarını falan göreceksin yani. Aslında bu kalabalıklar iyi olur yani, böyle hani biz üzülürüz bu cenaze kalabalıklarında falan ama herkesin gerçek yüzünü de ancak o tür kalabalıklarda görebilirsin. Yoksa hani gözlerin kapalı olur yani. Aman işte teyzelerim beni seviyor, işte halalarım beni seviyor, ne güzel falan. Evet, annem babam varken, param varken <laughs> evine gelip giderken seni severler. Ama senin paran bitince, ondan sonra başındaki belki büyüklerin olma. Yani şöyle, ama söylemek istemiyorum ama söyleyeyim. Yedirecek, içirecek bir şey kalmayınca pek de seni fazla sevmezler. Pek de gelmezler yani. Sen de varken gelirler. Evet, bir diş ağrısı gibi bir şey görünüyor. Azı diş galiba. Dişin mi ağrıyor? Eğer dişin ağrıyorsa onu da merak etme, geçecek, tedavi yolunu bulacaksın. Gider tedavi ettirirsin, geçer gider. Ha, iğneden falan, doktordan moktordan korkuyorsan bilemiyorum ama korkma bence. Çünkü biz korkuyoruz, gitmiyoruz ve ilerliyor maalesef hastalıklarımız. Ondan sonra bakıyorsun ki artık dayanabilecek gibi değilsin. En son raddede gidiyorsun. Ondan sonra da diyor ki sana maalesef çok geç kalmışsınız, artık yapılacak bir şey yok, değil mi? Hemen öğrendiğinde gideceksin. İşte bazıları hemen gidiyorlar. Biz bazıları ise, ben mesela korkarım doktordan. <laughs> Korkuyorum ve hiç gitmiyorum. Evet, bak şurada görüyor musun? Bir laf tufanı, bir laf söz tufanına tutulabilirsin. Ya da başkalarıyla alakalı şeyleri duyarsın. Şuradaki çam ağacını gördün mü? Ne kadar güzel. Hatta yanında böyle, ya o kadar güzel bir yer ki bak şimdi böyle iki, şimdi bak şurada büyük büyük çam ağaçları. Şurada güzel bir yol ve yolun bu tarafında da böyle çam ağaçları ve burada bir tane böyle ev. Ay çok güzel ya. Çok güzel çıkmış. Büyük bir veranda. Orada büyük bir ev. Çok güzel bir ev burası. Çam ağaçlarıyla süslü.
Evet, çok güzel. Burada bir baykuş çıkmış. <clears throat> Birçok bilgi öğreneceksin. Birçok bilgi edineceksin birileriyle ilgili. Burada bir deve kuşu var. Kısmetin, bolluğun, bereketin inşallah artıyor. Şöyle iki tane kapının arasından geçiyorsun. Aydınlığa doğru gideceksin. Ev taşımam mı var ya? Ev taşıması. Şimdi böyle bir yoğunluk var yani. Bir yoğunluk var. Bu ne böyle kedi patisi gibi? Değil mi? Kedi patisi gibi bir şey çıkmış. Şu arkada birisi var. Şurada bir bayan var. Sanki bunlar sıra sıra bekliyorlar. Bu arkadaki bu bayana bir şeyler söylüyor. Tamam mı? Burada bir sıra bir şey için sırada bekliyorsunuz. Yani bir şey almak, bir kısmet almak için sırada bekliyorsunuz. Burada aydınlık bir kapı açılmış. Şuradaki adam, şuradaki minik, görüyor musun? Minik bir şey var burada. Neyse bu bunu tutmuş. Kafanın üzerinde bir ördek çıkmış. Hayallerin, dileklerin, duaların gerçek olacak. Şurada bir bayan ve şurada bir erkek var. Karşılıklı konuşuyorlar ve böyle çok yakın bir mesafeden konuşuyorlar yani. Burada birisi bir bayrak dikiyor. Sanki böyle bir barışma için bir bayrak. Küs olduğun insanlarla barışmak gibi bazı durumların olabilir. 3 tane kısmetim var, hanene geliyor. Hanenin içinde bir sihirli değnek çıkmış bak. Bir karınca var o sihirli değneğin üzerinde. Bir tane kuş geliyor, kocaman kanatlarını açmış kartal gibi. Kafana bir sihirli değnek değecek. Ondan sonra böyle şansın, bahtın açılıyor ve devlet kapısından beklediğin bazı işlerin varsa çok olumlu sonuçlar alacaksın. Ama eğer ki sen bazı işlerini ihmal ettinse, mesela vergi borcun var, ödemedin. İşte onu ödemek zorunda kalabilirsin. Hem de şöyle ki şimdi hesap <laughs> ödemedin ödemedin ya, hesabına bir para geçti. Vallahi hesabına bloke. Ay bir de konuşabilsem bloke koyarlar. Ondan sonra ödemek zorunda kalırsın. Onları ihmal etme. Hadi bakalım. Tutkularının peşinden gitmek istemişsin. Ancak bir takım mücadelelerin içinde bulmuşsun kendini. Geçmiş şimdi gelecek değil mi? Şimdi geçmişte böyle tutkularının peşinden gitmek istemişsin. Ancak böyle ailende bazı sıkıntılı durumlar olmuş ve kendini bir hayat mücadelesinin içinde bulmuşsun. Evet, bu şu anda bir mücadeleler içindesin ama geleceğinde şansın, talihin çok güzel bir şekilde açılıyor. Evet, bir özgürleşme dönemine giriyorsun ve kendini gerçekten güvende hissedeceğin zamanlardasın. Hayatınla alakalı, işinle gücünle alakalı bir farklılık arayışına girmişsin.
Şimdi birilerini hayatından çıkartacak olabilirsin ya da bir iş konusuyla ilgili memnun olmadığın bir işteysen orada bir son ve bir bitiş yaşayacaksın. Yeni başlangıçlar yapacağın bir yere geçiyorsun. Bazı insanlarla alakalı şüphelerin var. Evet, onlara karşı güçlendiğin bir zamandasın. Planlı hareketlerinle kendini böyle gerçekten ileriye, bir tık ileriye götüreceksin. Evet, sezgilerine, rüyalarına önem ver diyor. İş, para, kariyer konularında evet birazcık kararsızlıkların var. Aslında güzelleşmeler olmaya başlıyor ama senin kararsızlıkların var. Evet, inançlarınla alakalı şimdi böyle neden hani üst inançlarınla alakalı şimdi böyle yöneticiler olabilir. Aile büyüklerin olabilir. Onlarla alakalı bazı inançlarında bazı sorgulamalara girmişsin. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama gelecekte evet konfora, rahata kavuşacaksın inşallah. Şu an sıkı çalışma, çok çalıştığın, hane içinde biraz huzursuzluklar var. Evet, çok fedakarlıklarından dolayı kaybetmişsin ama ilahi adalet istiyorsun, İnşallah yerini bulacak. Evet, biraz zorlanıyorsun, biraz sabret diyor sana bakalım. Gizli düşmanların var. Çok yakın zannettiklerin bile düşmanların olabilir. Bak uyarılıyorsun, dikkat et gizli düşmanlarına. Evet, destek ve yardımlar göreceksin. İlişki ve ortaklıklarda artık dengeye geldiğin bir dönemdesin. Yani bir orta yolda buluşulacak ve çözüm yolları bulunacak hayatınla ilgili. Evet, ya hep, ya hep ya hiç diyeceğim bir zamandasın. Bir takım riskler alacaksın. Sosyal çevren genişliyor. Evet ve ilahi sistem tarafından çok güzel bir şekilde inşallah korunup kollanıyorsun. Merak etme. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.